Yeşil
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Piggy oynuyoruz. Piggy niye oynuyoruz? Canımız istedi, size ne?
<laughs> Videoya like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar
Kapımı yüzüme kapadınız.
Yapın. Birinin ölmesi lazım. Hadi be peki birini ölsün.
A, I, I, CNR 56. Peki 56 nerede?
Evet tamam.
CNR nerede yani?
Ya arkadaş girdirmiyor ya.
Ahmet.
Yemo.
Ahmet, enaktarlar koltuğun altında kalık. Beni ara. Yeşil anahtarı buldum. Beni ara. Kapıyı da buldum.
Buldun mu Yemo?
Beni ara. Kapıyı açtım. Beni ara. Kırmızı anahtarı.
Tamam dur. Ben kırmızıyı aldım Yemo gel.
Yemoyum ben.
En üstte. Evet Yemo.
Ama arkadaşlar duyuyor musunuz?
Sen de CNR 56'sın. Peki, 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 peki. Biz yokuz peki.
Kaç kaç kaç.
Kaçın.
Yemo kaç Yemo kaç.
Oğlum yeşil anahtarı niye almadınız?
Aldım ki. <laughs> Ben Piggy ile şu an oyun oynuyorum ya.
Ha evet.
<laughs>
Yemo Yemo.
Play diyorum.
Piggy ile dalga geçtim ben.
Arkadaşlar ben geldim.
Erç de geldi. Ben
CNR. Piggy ile ben daha demin dalga geçtim.
Aa!
Ne oldu Erç?
Peki
Allahu Ekber.
Aa, Peki geliyor Yemo Yemo. Gel Yemo.
Atlayın.
Tuvalete bastı.
Al. Ya bu nasıl olabilir?
Tuvaletin orada mısınız?
Aa doğru ya. Atlayınca öldük.
Hop kapıyı kapat.
Arkadaşlar nerede?
Sizi Çınar pardon. CNR seni izliyorum.
Ya ben de öldüm. Yemo. Zeynep.
Havalet ol, havalet.
Havalet.
<coughs> Havalet gücü.
Arkadaşlar ben
Havalet. <laughs> Yemo.
Şimdi Kitty'ye girelim mi?
Neye?
Kitty.
Ama daha yeni başladık. Biraz bekle.
Bir
Direkt değiştirmeyelim. Arkadaşlar da sıkılmasın.
Evet ya.
Mantıklı. He bu arada eğer şu niye bu peki neden pembe değil diye sorarsanız bu Piggy evrimleşmiş ve orijinal Piggy'nin amcasının, oğlunun, teyzesinin, torununun, oğlunun, kızının, halasının, kayınpederinin amcası bu.
Bak sana. Evet sana Emir öyle bir...
Ben yemoyum ya.
Arkadaşlar yanlış söyledim. Şey aklıma bir tane başka bir arkadaşımız geldi de ondan dolayı yanlış söyledim. Hep ben karıştırıyorum da bilemem.
Ana camdan atlayabiliyoruz. Camdan atlayabiliyoruz. Mükemmel. Umarım
Tabii.
Yemo, Yemo. Ben bu anahtarı bulmuştum. Buraya mı gelecektik ya?
Evet, gelecektik buraya. Bu
Ya ben de yeşil anahtarı
<laughs>
arada bu Piggy oyunu bu
bulmuştum.
Ay, yeşil anahtar burada.
ben aldım ya, öldüğüm için geri bıraktı.
Yeşil anahtarı ben
Tabi hayaletler çok kibardır. Öldükleri zaman aldıkları anahtarları geri bırakırlar.
Ya bu oyunun en güzel şeyi arkadaşlar. Bunu aklınızdan tespit hani söylediğiniz mi bilmem. Hayalet olduğunuzda keşke duvardan mı geçseydiniz?
Ana,
Bence öyle daha oyun mantıklı olur.
kahve buldum, hemen içeyim.
Hayalet olduğunuzda.
Kahve buldum ama içemiyorum. Ne güzel duman da çıkıyor.
Ama güzel.
Bir dakika, duman çıkmıyor.
Aa,
Duman niye çıkmıyor senden kahve?
Pigi'nin amcasının oğlu geldi. Pigi'nin amcasının oğlu geldi.
O değil.
Piggy'nin gel kahvaltı edelim be.
O Piggy'nin amcasının oğlunun torununun amcasının teyzesinin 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 halası.
<laughs>
Arkadaşlar size bir tane hikaye anlatacağım. Bu evrimleşmiş Piggy'nin hikayesi.
Vay canına.
Şimdi bunun bir tane kardeşi vardı. Kardeşi kaybolmuş. Ailesi 4 kişilik bir aileydi tabii ki de. Sonra o kıza doğum gününde bir tane yeşil iksir gelmiş. O iksiri içmiş ve ne olmuş biliyor musunuz? Canavarlaşmış. Şu anda gelmedi.
Doğum gününde niye ekstra alıyorlar çocuğa?
Diğer zaman pembeymiş yani. Onun kardeşi biz George'u arıyoruz arkadaşlar.
Çok güzel. Erç çok güzel şey anlatır.
Oyunun hikayesini.
O hikaye anlatır. O mükemmel anlatır arkadaşlar.
Hikayeyi din. Bu arada arkadaşlar, hikayeyi dinlerken sıkıntıdan ölebilirsiniz.
Ben daha güzel anlatır ya. <laughs> Evet.
Evet, bunlar bakın
Erç'in hikayelerinde böyle dinlediğinizde şey olabilirsiniz.
Bu arada bir sıkıntı var. Bu bizim peşimizden geliyor.
Böyle gelebilirsiniz çünkü çok iğrenç.
Ana, Piggy düştü. Bu arada
nasıl geçiyorlar?
Hoppa!
bu Piggy beyinsiz ya. Beyinsiz Piggy.
<laughs>
Her yere kapan kuruyor bu. Evet arkadaşlar, ben buradan düştüm, öldüm. Ama artık havaletim yani ölmeyeceğim.
Aa, Piggy galiba deli ya.
Ana, baksana.
Tam
Evrimleşmiş anahtarlar.
Aa, Yemo, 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 Yemo.
Ben de oraya geliyorum.
Üst kata gel, üst kata
Baksana.
Arkadaşlar Piggy galiba deli ya.
gel. Evrimleşmiş anahtar bulduk.
Arkadaşlar Piggy galiba deli çünkü Piggy 2 saattir yapamadığı şeyi
Hoppa, atlayamadım.
Bakın.
daha yeni Piggy evrimleşmiş hale getirdi.
Evrimleşmiş anahtarlar bulduk bak.
Kaldı.
Erç bak, Erç.
Arkadaşlar.
Erç. Erç gel. Arkandayım.
Ama Piggy
Erç. Erç.
evet.
Bu bir
Gel bak, evrimleşmiş anahtarlar.
Biliyorum.
Erç. Erç. Aklım karıştı.
Ama neden bu?
Bir dakika.
Arkadaşlar bu videoya like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Yoksa Piggy'nin kuzeninin oğlunun kuzeninin kuzeninin ağasının amcası öldürür sizi.
En çok da abone olun.
Ay, hayır öyle deme bakayım. Yoksa terliği yersin. Şaka şaka. Terliği Piggy yiyecek. Neden biliyor musun? Boş yere kapan kuruyor çocuk.
Bu arada bir şey diyeceğim.
Çocuk mu?
Bir şey diyeceğim.
Çocuk ya çocuk yaşında değil mi?
Sen hayaletsin. Sen hayaletsin. Bırak terliği atmayı, terliği tutamazsın bile.
<laughs> Doğru.
Ya oğlum.
Yemo çok güzel bir şey söyledi.
O yeşil kapıyı açsaydın şimdiye kadar ne olacaktı biliyor musun?
Ne olacaktı Erk 56?
Şimdi kapının bir tane tahtalarını sökmüş olacaktı tahtalarını. Sonra alttaki yeri açmış olacaktı.
Aa, kız çözüyor, kız çözüyor. Beni de çıkaralım.
Aa, aa, Piggy zakım.
Ana! Ha, hadi çöz şunu. Çöz.
Biz yanında kız var.
Ana! Bir dakika. Ben bunun yerini biliyorum ya. Ben bu şeyin yerini biliyorum. Şurada. Şu İngiliz anahtarının yerini biliyorum. Sorar mısınız İngiliz miymiş?
Gel. <laughs> Emi Yemo bize göstersin.
Yok.
Arkadaşlar.
Aa!
Buradaydı bu.
Turuncu anahtar.
Bu buradaydı. Aa burada pardon. Burada. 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 Burada.
Arkadaşlar bir şey söyleyeyim.
Burada. Burada. Burada.
Arkadaşlar baksanıza. Aa bakın burada neden mezarlık vardı?
Gördüm.
Var.
Çünkü Piggy kuzenini öldürmüş.
Evet.
Yok yok bu biziz. Arkadaşlar biziz bunlar ya. Bakın 3 tane var.
Aa, evet.
Aa harbi.
Ben ortadakiyim. Kızım ya bana önce bir tanımış. Ortaya koymuş beni.
Ne bildin?
Güldür güldür. Baba baba.
Ne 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 ne? <laughs> Kaçın. Erç şimdi bizi kovalayacak. Biz de kaçacağız. Kaçın.
Buraya.
Erç bizi kovalıyor.
Güldür güldür. Baba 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 baba.
Bize dokunursa kaybediyoruz.
Baba baba. Aa, geldi.
Ana bir oyuna yeni dahil olan bir karakterimiz var Piggy.
Evet.
Zeynep. Ay, evet.
Ne bakıyorsun Piggy? Hiç mi hayalet görmedin?
Fırla.
Arkadaşlar niye bunların hep aklına başka arkadaşlarımız geliyor? Ben inanamıyorum.
Evet ya. Fıkra anlatır mısın? Erk.
Hayır hayır şey anlattı. Size bir tane şey yapacağım.
Evet şimdi Erç bize bir tane hikaye anlatacak ve hikayede gülmekten öleceğiz.
Evet. Evet.
Bakın şimdi. Bir tavuk neden karşıdan parktan geçer?
Ya bunu okulda anlatmıştın.
Neden? <laughs>
Hayır hayır tavuk neden parktan geçer? Neden değil?
Çünkü kaydıraktan kaymak ister.
Çünkü kaydıraktan kaydığı için.
Hayır kaydıraktan kaymak için.
Ben dedim ya.
Zeynep bize bir Erk bize yeni bir fıkra anlatır mısın?
Ay yok tamam yok yok bu sefer bunu şey anlattım. Ben Yemo. Ben Yemo çok fazla anlatırdı ya.
Evet, ben Yemo anlat.
Nasrettin Hoca'nın fıkraları.
He evet. Şimdi temele geliyoruz. Şimdi temel.
Hayır ya şey anlat şey.
<laughs>
Hani Nasrettin Hoca namaz kılarken endersiz giriyor ya.
Yok o değil o değil.
Evet.
Şimdi Temel var. Bu Temel arkadaşlarıyla beraber arkadaşlar derken Temel var. Bir İngiliz, Fransız ve Temel bir tane buzdağında kalıyorlar. Ve sonra Temel aniden bağırıyor. Kurtulduk. Ula kurtulduk gençler. Nedenini sorduklarında şöyle demiş Temel. Titanic geliyor. Onlara çarpacak ya.
Güldür güldür.
Dırı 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 bum bam bam bam.
Arkadaşlar yine söylemeyi unutmayalım.
Ya.
Yine abone olun bu kanala. En çok 1000 aboneye çıksın. Hadi sizin istediğiniz bir oyunu oynayacağız.
Zeyn, yani Erç zaten 1000 abone ya bu. İki...
Hayır ya, değil ya.
239 aboneyim. He bu arada
Evet. 1000 abone olsun. Hadi arkadaşlar.
yeni attığım kill edit'i izleyebilirsiniz.
İstediğiniz bütün oyunları oynayacağız.
Yeni attığım kill edit'i izleyebilirsiniz. Mükemmeldir.
Arkadaşlar
Ya bir şey diyeceğim, bir şey bitmedi, en süre sıkıldım.
Oğlum bu Piggy de tuzak kurmaktan sıkılmadı.
Ya bir şey diyeceğim.
galiba
Yanında kız var, tamam mı? Hala yakalamıyor.
Piggy'nin kardeşi o ya.
Para pa para pa pa para para.
Piggy'nin oğlunun amcasının, teyzesinin, kuzeninin, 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 kuzeni. Hadi herkes son bir poz versin şurada.
Çok güzel.
Evet arkadaşlar.
Son poz.
Arkadaşlar keşke biz birbirimizi
Ve bitti.
Bitti. Yukarıya çıkacağım. Yukarı Edge. Pardon. ICLR.
Hadi Captain 2'de oynuyoruz.
Aa kaptiv, evet kaptiv.
Hayır. Ben bunu oynuyorum.
Çıkın çıkın kaptiv.
Hayır.
Kaptiv. Hep Piggy oynayacak değiliz.
Bekle bekle.
Hadi.
Biraz bekle.
Bekle, geliyoruz, çıkıyoruz.
Tamam çıkalım abi.
Ben kaptive giriyorum, siz de gelin.
Hayır, Kitty, Kitty.
Ya Kitty çok.
Hayır, daha eğlenceli.
Tamam.
Hayır ya, bu daha güzel.
Kaptiv mi Kitty mi karar verin.
Kitty, Kitty. Kitty daha iyi, Kitty'yi oynayalım.
Tamam. Tamam, bir Kitty'ye giriyorum. Sonra giriyoruz.
Bu sefer Play
Sonra kaptiv, tamam mı?
Arkadaşlar bunu evet.
Bu videoya yine like.
Play deyin. Play deyin, play.
Tamam.
Bekle, biz daha girmedik.
Girin.
İyicenere giriyor vallahi. İyicenere girdi bile ben.
Bu arada bu harita Gumball'ın haritası. Gumball çizgi filmi var ya.
Ben play dedim. Yemo.
Tamam. Şimdi Gumball'ın haritasındayız. Gumball.
Yamo kedi.
Ana tuvalet buldum.
Kedi
Hemen yapayım. Evet arkadaşlar, siz burayı görmediniz. Artık gördünüz.
Evet, ben oyuna başladım.
Ana gizli bir vent açtım. Şimdi bütün arkadaşlarımı...
He.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kafes açma yöntemi göstereceğim.
Ben
Ama açabileceğim bir kafes yok. O yüzden göstermiyorum.
eve kaçtım.
Ya.
Eve kaçtım.
Kedi beni gördü. Kedi fare verdi.
Neredeymiş? Neredeymiş? Bizim kafes neredeymiş?
Aa!
Kafes nerede ya?
Bizim kanka.
Ya biz yanlış serverdaymışız Zeynep. Çık.
O zaman ben joiner ala.
Ay, niye adımı söyledi? Ya yanlış söyledi.
Tamam. Çıkıp girelim ya.
Yine yanlış söyledi arkadaşlar. Yine yanlış söyledi.
Çıkıp girelim. Bak bomboş bir oyuna girelim. Çıktım ben. Beni joinleyin. <coughs> Tamam.
Tamam.
Evet, en sevdiğim harita.
Hepimiz İyicelere yüzünden yanlış yapıyoruz. Ben İyicelerden
En sevdiğim haritaya hoş geldiniz. House haritası.
Ay! Sizler.
Şimdi hemen play deyin. Play de.
Arkadaşlar, İyicelerden nefret edenler bir abonelik yapsın. Benden nefret edenler like yapsın.
İCN'lere nefret etmeyenler
Erkekten nefret edenler
bir like atsın.
evet. Hadi bakayım. <laughs>
Aa, ben niye ölüyorum?
Ya server dolu ya. Ben kime giriyorum ki? Ben Emir'e girmem lazım değil mi?
Yemo yemo.
Emir. Ay Yemo'nun girişine girmem lazım.
Hadi join'e girin.
Yemo.
Yemo.
Server dolu. Yemo.
Çıkıp girmeliyiz. Emo.
Hadi serverden biri daha çıksın.
Ya bir şey diyeceğim. Ben gireyim. Siz de benden girin. Anladınız mı?
Mantıklı.
Evet ya.
Yemo ve Erk.
He bu arada Erç dediği şu, Erç dediği şu, ICNR 56 dediği de bu.
<laughs>
Karıştırmayın ne.
Arkadaşlar İyicelerden nefret edenler bir like atsın.
Nefret etmeyenler bir abone olsun.
Erç'ten nefret edenler de like atsın.
Hayır.
Like atsın hadi.
Hayır, abone ol, yorum yapsın.
Evet.
He bu arada oyunda sadece 3 kişi kalmış. Kitty bunları hala yakalamıyor.
Hayır arkadaşlar. Like atın, like atın.
Ama bu nasıl?
Oyunda 3 kişi kalmış. Hala Kitty bunları yakalamıyor. Bir dakika, aklıma bir şey geldi. Kitty bunları yakalayınca oyun bitince videoya devam edelim mi?
Yemo. Yemo.
Ne oldu?
Play diyelim. Yemo play diyelim.
Play deyince bir şey olmuyor ki. Televizyona bağlıyor.
Aa, ben de.
Evet, oyunun bitmesini bekliyoruz.
Bir şey diyeceğim.
Oyunun bitmesini bekliyorum.
Oyun bitince videoya devam edelim mi?
56 ne?
Oyun bitince videoya devam edelim mi? Bir dakika dur. Video devam ediyor. Çünkü bunlar ölecek. Bir de bunlar hala buradaki iksiri almaya çalışıyor. Nooblar. Noob musunuz oğlum siz?
Oğlum niye bakıyorsun çocuklara?
He bu arada. Bu arada Kitty altta bekliyor onları. Bunların haberi yok. Gel bakalım.
Nöbet tutuyor orada.
Kitty artık gece nöbetçisi. Sabah nöbetçisi de olabilir. Veya ördekçi. Evet, Kitty artık bir ördekçi.
Oğlum ya oyunun da
Haydi Kitty yakala şunu.
Erç Erç 56 isyan
Ana bunlar kaçmak üzere ya. Sadece bir tane crowbar diyorum. Şey lazım. Neydi? He, levye lazım, bir de kart lazım. Kay kart. K kart kimdeydi? Kart kimde? Kapanı yakalanmış. Kart bunda değil. Kart kimde? Sende mi?
Evet arkadaşlar. Ben şu anda Caner'in yanındayım. Tek bir kişi kalmış değil mi?
Evet de bir şey diyeceğim. Bunlar gizli sonu yapmaya çalışıyorlar.
Evet arkadaşlar, benden yine girilmiyor.
Gir. Bunlar gizli sonu yaparsa video bitmez ki.
Acaba ya bir tane oyun seçelim hadi.
Kaptine girelim o zaman.
Seçelim. Kaptır kolay mı ama?
Tamam hadi ona giriyoruz.
Polise çıkmamız gerek.
Kaptından sonra videoyu bitiriyoruz.
Hayır, kaptırdan sonra bir tane oyun tanıtımını yapacaktık ya.
Bir dakika, video devam edecek.
Ben girdim. Yemo.
İçimden
Bir de Erç.
Adopt Me'ye girmek geldi be. Ne güzel oyun be.
Buradayım.
Yemo bu Adopt Me diyor. Yemo.
Adopt Me diyorum.
Erç.
Hayır, Adopt Me yok.
<laughs> Evet Erç.
Parmağımı vurdum onun yüzünden.
Hadi oyuna girin.
Oğlum okula gelin.
Oyuna girdiniz mi? Captive'e devam ediyoruz. Ama çıkmamız gerekli.
Ben Yemo. Bizim server'a gir.
Tamam. Bir dakika, siz benim serverımıza girin. Çünkü ne var biliyor musunuz mu? Benim serverımda ben oyundan çıktım. Bir dakika, oyun başlayacak şimdi. Ben giremiyorum.
Ben Yemo geliyorum.
Ben giremiyorum.
Ben Yemo geliyorum.
Ben giremiyorum sizin join'inizden. Siz benim join'imden girmeniz lazım.
Ben geliyorum.
Ya ben de.
Güldür güldür.
Bara pa bara bara. Oyun başlıyor.
Oğlum beni kalkarsanıza ya.
Beni bekleyin.
Ben giriyorum.
Hayır. Hayır.
Hayır. Ben istemediğim iki kişi var. Hadi ya bana zaman
Güldür güldür.
Erç neredesin Erç?
Sana bak.
ICNR, ICNR, 56 neredesin?
Ben daha girmedim. Ben Yemo.
Tamam.
Sana bakıyorum şu anda.
Kime?
Merve Eleğin.
Hayır yoruldum he.
Dur bir dakika.
Ya benim server giremiyor. Ben Yemo. Bir de R56.
Niye?
Hayır bir dakika, sen ben niye o şeyde değil misin?
Bir dakika.
Ben Yemo'dan gittim.
O zaman Teddy'ye girelim bu sefer. Teddy.
Tamam bak ölürsün döverim.
Tamam ben Teddy.
Teddy'ye girelim.
Piggy. Aa, ben Teddy'ye Piggy diyecektim. Piggy'ye giriyoruz. Teddy'ye Piggy diyorum çünkü.
Tamam. Beni joinleyin o zaman. Teddy evet. Beni joinle Erç.
Bu çocuk seni kaptır dörde girmiş.
Benden join olun.
Ama bu oyun.
Play'de.
Evet. Adını niye söyledin?
Gel gel. Söylemedim. Gel IICNR56 gel.
Tamam sen
Geldim.
Gel bak.
Ben Yemo.
Gel bak. Şuraya gideceğiz bak.
oyun bu.
Eğil.
Arkadaşlar size oyun bu.
Gel. Oyna. Gel gel. Kızlar tuvaletine giremezsin. Biz erkeğiz. Şimdi tuvaletimizi yapacağız. Şuraya yapayım bari. Tamam yaptım.
Oyun bu size full full.
Ya hayır değil ya.
Değil.
Ben giremiyorum.
Biraz bekleyelim o zaman. Ana peki bu. Pardon Teddy.
Ben Yemo.
Ne oldu?
Ay, her Yemo dedim yanlışlıkla.
I, C, N, R.
Ben Yemo.
He bu arada galiba burada güvendeyiz. Yok değilmişiz. Burada hiç güvende değiliz.
Niye ben Yemo? Ya ben şey bulamıyorum anahtar.
Bizim adamlar da hiçbir şey bulmamış ki.
Bu oyun karışık ya.
Çok karışık. İlk harita biraz daha kolaydı.
Arkadaşlar istediğim zaman ben
Bakın şimdi arkadaşlar size paketteki ürünün paketteki ürün gibi olmadığını göstereceğim. Paketteki ürün böyle ya. Şimdi arkadaşlar.
Ben Yemo.
Bakın paketteki ürün böyle ya.
Ben Yemo. Ben Yemo. Ben burayı açtım. Ben Yemo. Buranın.
Evet arkadaşlar bakın paketteki ürün böyle çıkar ya. Bakın arkadaşlar paketteki ürün böyle çıkar ya. Ama gerçek ürün aslında şöyledir. Bir dakika gerçek ürün. İşte gerçek ürün böyledir. Pakette öyle çıkar ama gerçek ürün böyledir. Hadi CNR 56 Allah. Şimdi hemen gelin. Bebek gibi eğilme zamanı geldi dedi dedi.
Ne oldu Noob?
Teddy var. Yanımda Teddy var. Yardım. Öleceğim.
Öldü. 56 CNR.
Bu da ben Yemo.
Hayır. Neyse oyun şimdi bitecek zaten, yine gireriz.
2 dakika var. Oyun yine bitecek.
Da ben seni bulamıyorum. Ölünü bile bulamıyorum. Allahu Ekber.
Ben Yemo. Ben orada öldüm işte. Ben buldum ölümü.
Allah.
Erç.
<laughs> Ben Teddy ile oyun oynuyorum. Teddy. Noob Teddy. E şimdi bal kurar buraya bu. Noob.
Erç bir noob'tur.
<laughs> Noob Teddy.
<laughs>
Ben burada bir tane robot gördüm.
Erç bir noob'tur.
Ona tepeye
Erç bir noob'tur.
Evet galiba. Anne ben bir ölü buldum.
Arıyorum. Tedi nerede?
Teddy nerede? Ben Yemo.
Teddy ile şu an oyun oynuyordum da Teddy gitti.
Arkadaşlar bir tane robot var burada.
Sen niye arkadaşlar diyorsun?
O robota yemek verince bizi koruyormuş.
CNR desene, ben Yemo desene, Elç desene.
Bir şey diyeceğim. Bu arada o robota yemek verince bizi koruyor robot.
Aa güzel.
Ama yemek bulamıyoruz.
Kim kaldı?
Bu arada ben yemek bulsam kendim yerim.
Ben Yemo, sen kaldın. Sen de öyle istersen yeni oyuna başlayalım.
Bir dakika. Ben robotla oyun oynuyorum.
Hı? Ben Yemo oyun oynuyor.
Noob robot, noob robot.
Robot.
Tuvalete girsene kızlar tuvaletine.
Kızlar tuvaleti kilitli. He şimdi kapıyı.
Ya.
<laughs>
Aa, Teddy geldi, Teddy geldi.
Noob Teddy. Şimdi Teddy ile oyun zamanı. Bir tane ben buradaymışım. Artık değilim. Aa buradaymışım. Aa buradaymışım.
<laughs>
Bu arada Teddy'nin benimle oynaması lazım da ben Teddy ile oynuyorum. <laughs>
Tek ben Yemo kaldı.
Hı hı. Ana!
Ağlıyor. Ve ben Yemo yendi.
Yok kaybetmişim. Play deyin.
Ben de play dedim. Kim bakalım olacak?
New round başlamak üzere. New round.
Arkadaşlar like atın, abone olun.
Chapter 1'ı seçin.
Evet, Chapter 1'i seçin.
Chapter 1.
Chapter 1.
Player.
Player. Player.
Oldu bile.
Yes.
Skip.
Seni benim be. Benim be.
Hapı yuttuk.
Kaçın ben. Kaçın benden. <laughs>
Teddy. Teddy. Teddy sen bizi bırakır mı? Bırak, tamam mı? Sen bizi sal, diğerlerini yakala.
Evet, sanmayacağım.
Çünkü niye salmıyor biliyor musun? Erç niye salmıyor biliyor musun? Ben geçen gün oyun oynadığımızda beni bir salmıştı. Hayatın hatasını yaptı. Oyunu 2 saniyede bitirdim ya.
Hayır, ben şundan...
Ana!
Ha!
Teddy.
Erç öldü be.
Erç. Beni öldürsene Noob Teddy.
Erç öldü mü?
Ana! Teddy arkandayım. Noob Teddy.
<laughs> Noob mu? Noob ben. Noob ben yemo. Noob. Noob.
Ama bu nasıl bir Teddy?
Noob ben yemo.
<laughs> Noob Teddy.
Noob ben yemo.
Noob Teddy.
Noob ben yemo.
Noob Teddy.
Oğlum oyunu bitirene kadar fake atsanıza birbirinize.
Atamayız. Çünkü öyle.
Noob ben. Noob ben yemo.
Noob Teddy.
Bir kişi öldü. Hadi Noob ben yemo gel. Noob dedi kimmiş sana göstereceğim.
Sensin.
Ha!
Bir saniye oyun durdu. Hareket etme be. Bir şey yapacağım.
Seni görüyorum biliyor musun kapıda? Kapıda biliyorsun.
Arkadaşlar like atmayı unutmayın.
Geri geldim. Devam. Nerede Teddy?
Kapıya gitme sakın.
Ana.
Aa. Vay ben yemo Noob'u kaçıyor.
Noob kimmiş acaba?
Noob kimmiş acaba? Göreceğiz.
Kapıda geliyor. O gitti.
İki taraftan bakış gücümü kullanıyorum. Ana, Teddy o kapıda bekliyor.
<laughs> Ya
Ya Teddy sal sal. 2 dakika oyun oynayacağız.
ne yapacağım?
Noob. Sal sal. Neyse arkadaşlar, video bitti.